Sevgi dolu bir dünyam var. Dört yanımda tüm insanlar. Dünya malı neye yarar? Dostluklar yaşıyorum. Nasıl? Bir tepki ver ya. İyi mi, güzel mi? Kurban olayım ya. Bir gulu gulu de var yani. Hiçbir şey yapmıyorsan bir gulu gulu de yani. Neyse size okuyorum ha. Bak tepkinizi alacağım ha. Hemen şey yapmayın kendinizi. Zaten ortalığı berbat etmişsiniz. Allah'ın hindileri. Şiirlerde, romanlarda, gelmiş geçmiş zamanlarda. Yok olmadı, olmadı, olmadı ya. Ee, marduklarda, tamburlarda, kemanlarda, şarkılarda yaşıyorum. Nasıl? Beğenmediniz mi? Ayıp ayıp ya. Size bir saygınız olur ya sanata, edebiyata karşı bir saygınız olsun arkadaşlarım ya. Hiçbir saygınız yok ya. Bak sizin yüzünüzden yanlış şey yazmışım. Tamburlarda, marduklar. Bunlar ne? Ben niye yazdım bunları? Sizin yüzünüzden yazdım. Bir rahat durmadınız. Bak bak paşaya bak. Bak bak bir de Jülide'yi kapat. Çık lan! Orada bak bak bak. Ula. Şşş. İn aşağı oradan. Hele bak hele bak şuna bak. Allah aşkına şuna bak. Oldu dur bir dakika bir fotoğrafını çekeyim öyle. Hele hele şuna bak. How are you? İyi misin? Vallahi helal olsun. Allah'ıma nenem görse var ya seni... Neyse. Şarkılarda duygu seren, çilelere göğüs geren, göğüs geren, dertli gönüllere giren, işte benim Zeki Müren. Zeki Müren mi? Ne yazıyorum lan ben, ne saçmaladım ya? Ne?
Ney denmez ayu, kim o denir?
Aha basıldık. Basıldık Jülide. Aslan abi seni de beni de böyle görürse ikimizi de öldürür. Özür dilerim. Lan lan sakin ol. Aslan abi bir dakika dur. Ne yapıyorsunuz siz? İn aşağı. İn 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 in. Lan lan oğlum mahvettiniz beni ya. İn aşağı in aşağı. Hadi uç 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 git git. Gel dur. Hah, gel Aslan abi.
Yavrum Beşer sen bana deli taklidi mi yapıyorsun oğlum? Yine ne altlar karıştırıyorsun? Kapıyı çalıyorum yarım saattir ya.
Abi vallahi bir halt karıştırmıyorum işte, hindilerle uğraşıyorum.
Yavrum biri mi var?
Evet işte hindi arkadaşlarla oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Öyle değil mi lan?
Oğlum bak gene samimi olmuşsun hayvanlarla. Yarın kesilecekler. Öbürsü gün yiyecekler. Ondan sonra da mefta olacaklar. Bunlara yapacağın en büyük muamele kabarama kabarama kel Fatma'dır yani. Sen neyin peşindesin ya?
Abi ne, ne, ne yapabilirim? Gulu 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 gulu. Ha, gulu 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 gulu. Ha, gulu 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 gulu.
Beşer sen manyak mısın oğlum?
Yok abi, onlarla iletişimi bu şekilde sağlayabiliyorum. Onların anladığı dilde konuşuyorum yani, o anlamda şey yapıyorum ben. Neler çekiyorum bir bilsen aslan abi.
Allah Allah. Ey güzel Allah'ım, kurban olduğum ya Rabbi. Nasıl uyuyacağım ben bu hayvanlarla yavrum ya?
Niye abi, hindileri eve mi götüreceksin yoksa?
Hayır be kardeşim, müsaade edersen bu gece burada kalacağım.
Eyvah, başım gözüm üstüne aslan abi.
Yavrum Beşer, ben neredeyim sen neredesin be? Ben neredeyim sen neredesin be? Bak yavrum, ben bu pet shop alemine yıllarımı verdim. Discovery'de ismim var. Anlatabiliyor muyum?
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.